Bu dersimizde ekranlar arası geçişler üzerine konuşacağız. Birçok aslında geçiş yöntemi var. Bunlardan birisi Segue. Yani Segue'lerde nasıl bir durum var? Mesela burada herhangi bir şeye tıkladığında öbür ekrana gitmesi için. Şimdi biz bu ekranlara ne diyorduk? UI View Controller diyorduk, öyle değil mi? En azından bunları yöneten sınıflarda. Bakınız buradan bakınca şu View Controller, yani şuna bağlı. Herhangi bir isim verebiliyoruz. Bu View Controller denilmiş. Şimdi ben yeni bir tane View Controller, yani bir screen ekran daha oluşturmak istiyorum. Geliyorum buraya, View Controller yazıyorum ve şöyle tutup buraya bırakabilirim. Bak, yeni bir ekranım daha geldi. Şimdi bu hangi sayfaya bağlı? Herhangi bir sayfaya bağlı değil. Bunun sayfasını nasıl oluşturabiliriz? Mesela geldim buradan sağ tıkladım ya da Command N ne tıkladığında da gelir. Bu bir Swift, tamam mı? Swift file seçiyor. Swift UI değil. Onu ileride göreceğiz. Bu interf bir katman. Şimdi buraya girince Swift dediğinde ve adını kaydedebiliyorum. Buraya bakalım detaylı bakmak için. Buraya noktasını seçiyorum ve gelip burada koyabilirim. Veya kendim onu yapmak yerine direkt burada gelip aşağı bakarsanız bir sürü seçenek var. Bakınız, boş, daha önce biz Playground'da blank oynuyorduk. Bunlar başka şeyler, SceneKit falan, böyle 3D arttırılmış gerçeklik, sanal gerçekmiş gibi ortamlar sağlıyor bize. JSON file, JSON file, bunlar data model vesaire, bunlar core yani local datalar sağlıyor. Şimdi her neyse biz devam edelim. Diyelim Cocoa Touch Class. Diyelim bunu seçelim. Cocoa Touch Class'a geldim. Bu subclass, yani nereden miras alıyor? Bunu nereden miras alıyor? NS Object değil de UI View Controller'dan. Yani neden onu seçtim? Çünkü UI View Controller bunu yönetebiliyor. Buradan miras aldığı özelliklerle. Öyle değil mi? Biz şey diyebiliriz. Mesela second View Controller olsun. İkinci anlamında. Bu ismi Türkçe'de verebilirsiniz. Başına sadece second yazdım. Şimdi next dedim mesela. Burada buraya oluşturuluyor. Bak, bu hizaya gelmiş oluyor. Güzel. Benim istediğim şey de bu. Şu anda geldi. Bak, second view controller istediğimiz şekilde geldi. Ama ben ne istiyorum? Buraya oraya bağlayayım. Bir şey yapmak istiyorsam bu ekranda, bu programlama tarafında. Çünkü ekran sadece görünebilir bir şey. Arkaya bir dinamiklik katmam bu programı yazmakla olabilirdi. Bak, second yazıyorum, view controller. Enter'a bastım. Inherit model from target. Yani buradan miras alıyor ki uygulayabiliyor buraya. Şimdi buraya mesela bir buton koysam, şuraya geldim, bir buton, yani tıklanılabilir bir düğme, düğmelere tıklayıp ne yapabiliyoruz?
Ekranlar arası geçiş yapabiliyoruz. Şunu yerleştireyim. Nasıl? Horizontal, yatay ve dikey, vertical hizaladım. Tam ekranın yatay ve dikey hizalanmasını sağladı. Ben desem ki ayrıca buraya bir label koyayım. Label'da bir yazı oluyordu ya. Hani hangi ekran olduğunu anlayalım diye. Bu burada kalsın mesela, örnek veriyorum. Ya da evet, burası iyi. Aslında şuraya çekeyim. Ha, bak, safe area'da en üste geldi. Şimdi horizontal ve vertical'a aslında şey yapsam, horizontal yaptığımda bu şekilde, ben tam istediğim bu değil ama yine de koymuş olalım. Ne yukarıdan ise mesela 16 piksellik bir boşluk bırak diyorum. Böyle bunu da verdim. Yukarıdan da boşluk bıraktı ve ortaladı. Şimdi gelip içine diyelim ki mesela bir şey yazalım bu label'ın üstüne, buradan da tıklayabilirsiniz. Label'ın özellikleri neydi? Aha, şuradan bulacaktı. Mesela ilk ekran yazdım mı buraya? Yazdım. Tabi burada mesela fontunu örnek veriyorum. Bu büyütebilirsiniz. Regular'mış. Bold yapıp kalınlaştırabiliyorsunuz. Bakın değişiyor. Sistemmiş. Direkt body yapabiliyorsunuz. Neyse, biz sistemden devam edelim ve regular değil bold'dan bir de 16 punto ekran büyüklüğünü yapalım. Bir line, bir satır olarak gelsin buraya. Bu yeterli. Rengi de bu olsun. Tamam. Başka özellikleri şu an istemiyorum. Şimdi bakınız ben buradan direkt buradan da kopyalayıp pardon, şurada kopyaladım. Şuraya geliyorum. Mesela buraya yapıştırayım. Geldim buraya. Şimdi bunu da hizalamak istiyorum. Burada hatta ikinci ekranın orta, yok, yukarıda kalsın. Şimdi buraya geldim. Burada bunu da yine horizontal olarak bu şekilde hizaladım. Ama yukarıya boşluk vermek için de margin, hani boşluk vermek için de şuradan seçim yapabilirim. 16'lık boşluk. Bak şu seçildi. Bu kalabilir. Önemli değil şu anda. 16'lık bir boşluk verdim. Bak her birisine tıklayıp bu ne? İlk ekranın top'u equal safe area top. Yani bu label'ın ki safe area. Safe area ne yapıyordu? Notch'u engelliyordu. Notch'un altına girmemizi engelliyordu. Bu iPhone 3. Şimdi ben diyebilirim ki bu butona tıkladığında mesela ekran değiştir yazsın. Değiştir. Şimdi buraya tıkladığımda bu ekrana gelsin istiyorum. Sonuçta bu düğmelerin tıklanılabilir özelliği vardır ve onları yakalayabiliyoruz. Command, pardon, Control deyip bastığımda fareyle gelip buraya bırakabilirim. Bak burada Action Segue, Segue'yi seçebiliyoruz. Direkt Show diyebilirim. Göster. Bu present modeli vesaire yine gösterme ama şunlar deprecated olmuş.
Ben direkt show diyorum, göster. Bak buraya ne yaptı? Bir identifier koyabiliyoruz ve bu identifier'ı da yakalayabiliyoruz. Yani buraya tıklanıldığında buraya gitsin. Bak ne oldu? Otomatik olarak bu şekilde, yani buraya tıkladığında bu üzerine gelmiş olacak. Şurada bakıyorum. İlk ekran değil, bu ikinci ekran. Buradakini değiştirmeyi unuttuk. Hatta silelim şöyle. Bak ilk ekran yazıyor. İkinci ekran diyelim ki ikisinin farklı olduğunu. Şimdi az önce silmek için üzerine tıkladım. Delete'de bastım. Şimdi seçtim. Show diyorum bak. İkinci ekran, diğeri birinci ekran. Yani buna tıkladığında bu bu şekilde geliyor. Şimdi bak üstüne geliyormuş show deyince. Yani mesela show detail dediğimde her birisinin ayrı bir gösterimi var. Tek tek gidelim. Yani present modeli de dersen gösteriliyor vesaire. Biz show'la devam edelim. Şimdi control seç bırak show. Action Segue üzerinde dediğim gibi buraya bir identifier, yani bir kimlik verip bunu yakalayabiliyorsunuz. Yani kastettiğim şey şu. Bu buraya tıklanıldığında, buraya gittiğinde, şu segue kullanıldığında şunu yap gibi. Şimdi iPhone 13'ü ben zaten seçmişim. Geliyorum buraya ve bunu run ediyorum. Yani segue ne yapıyor biliyor musunuz? Ekranlar arasında geçiş sağlıyor. Şu anda bir ekrandan diğer bir ekrana geçiş yapılabilir olmasını ben segue ile sağlayacağım. Şu anda ekranım geliyor. Bakıyorum. Bu bir aslında segue dediğim aslında bir interface arayüz sağlıyor. Biz devam edelim. Bakınız tıkladım ikinci ekran. Aşağı çektim, tıkladım ikinci ekran. Ha, buraya geri bir tuşu da koyabilirim. Kapat diye. Yani şu anda benim yaptığım şey ne? Bir ekranlar arası geçiş. Bu birinci ekrandı. Bu ikinci ekran. Birinci ve ikinci ekran. Aslında bu ne oluyor? Bu will disappear olacak. Sonra disappear oldu. Will appear olacaktı. Appear oldu. Hani UI View Controller'ın yaşam döngüsü vardı ya. Ekranlar arasında basit bir geçiş yaptım şu anda. Birden çok ekran gördüğünüz gibi oluşturabiliyorum şu anda ilk haliyle. Ha, ben burayı bir sınıfa bağladım. Bağlamasaydım da çalışacaktı. Şu an bu sınıfa bağlı. Burada istediğim herhangi tüm işlemleri yapabilirim. Çünkü niye? Artık şu ikinci ekrana bağlı olduğu için buradan hatta geleyim şuraya tıklayayım. Show Assistant. Buraya geldim. Segue, bakınız. Burada mesela bir şey tanıt, buraya tıkladığında geldiğinde adını değiştir, rengini. Buradan tabii ki burada da her şeyi değiştirebiliyorum ve programatik de yapabiliyorum. Şu an ben ne yapıyorum? Drop down'la yapıyorum. Sürükle bırak. Nasıl? Şuradaki bir artı işaretine tıklayarak, yani şunu sürükle bırak. Bunu bir sürü özellik var. Bunlara tek tek gireceğiz.
Şimdi ilk derslerimizden biri de buydu. Bir dahaki dersimizde artık <clears throat> UI controls'lerden text field ve devamına girip o şekilde devam edeceğiz. Bu dersimiz de bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.